Samet Usta, ne haber?
Ha. İyi.
Oo, polis arabalarımız da burada ama bak burada garip şeyler oluyor. Hırsızlar kapının önüne, evin kapısının önüne araba çekmişler. Bak bu da yüzünü saklamış hırsızın bir tanesi. Hemen polise haber vermemiz gerekiyor. Telefonun yok mu arasan acaba?
Polis amca. Burada hırsız arabayı çekmiş. Üstü yok. Gelir misiniz? Tamam.
Çabuk olsunlar ama çabuk olsunlar. Hırsızlar kaçırabilir.
Gel gel.
Tamam, kapat telefonu, hadi başlayalım. Al bu senin polis araban olsun. Nani nani nani. Ben de arkadan bununla geleyim. Nani nani. Bekle. Bekle bekle bekle. Nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Gel. Siren çal. Korna çalman gerekiyor. Siren çal.
Dıt dıt.
Evet, onlar yoldan çekilecek.
Yeşil ışık yandı. Hadi geçelim.
Evet. Bunları yoldan kenara çekmemiz lazım. Bak burada okul otobüsü var. Okul var, gördün mü? Okul otobüsü hemen buraya un diye gelsin. Okulun önüne çeksin. Artık yolumuz açıldı. Hızlı hızlı gidelim polislerin şey hırsızların oraya. Oradan değil, yol burada. Nereye gidiyorsun? Şaşkın polis. Nani nani nani, çevir etrafını. Aa, ateş mi ettiler? Bak adam düşmüş hırsız. Hırsız düşmüş. Evet, önünü kesti. Evet, nani nani nani. Bak burada okul otobüsü var. Okul otobüsüne anons yapalım. Çabuk gelsin, o da arkasını kapatsın. Hırsız arabasının, evet, kaçamasınlar. Yer kaldı mı başka? Bu da buraya gelsin, buraya kapatsın. Eyvah, burası açık kaldı. Buradan kaçabilirler Samet Usta. Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Allah, kaza yaptın, ne yaptın? <laughs> Hırsız kaçtı. Hırsız kaçtı. Lan nereye kaçıyorsun? <laughs> Hırsız. <laughs> Böyle konuşmamıştık. Polis yakala onu. Allah. Polis çok hain çıktı ya. Allah, düşecekler oradan. Sakın Allah.
Yakaladı.
Hır, vallahi bence onu yakalamadın.
Polis ya.
O yere düştü ya. Bence onu yak- <laughs>
Sen neyle arabayla geziyorsun? Sen neyle arabayla geziyorsun hırsız? Ben o renkli arabamda, polis arabamda geziyorum.
Tamam, onu bence polis arabasına... Allah, nereye gitti? Polis arabasına bindirip burada cezaevi var. Cezaevine koyacaktık ya. Niye attın ya?
Bak buraya.
Hayır, burada bak cezaevleri var. Buraya hırsızlar giriyor. Buraya adam vuranlar giriyor. Buraya kaza yapanlar giriyor.
Hadi.
Evet, hırsızlar oraya koyuyoruz. Evet, tamam. Şimdi onun oradan kaçmaması için ne yapmamız gerekiyor? Bak bu tren var mesela. Trenle buraya yolu kapatalım bence Samet Usta.
Evet.
Araba kaç kenara, araba kaç kenara. Düt düt düt. Vallahi bu araba da şaşkın ya. Araba da şaşkın ya. Evet, bu tarafı kapattık Samet Usta. Allah, kaza yaptın. Neden kaza yaptın? Sen hırsızdan yana mısın ya? Bunu buraya koyacağız. Evet, oraya koyacağız ki hırsız kaçamasın Samet Usta.
Ha.
Evet, şimdi burada bunun adı neydi?
Metre.
Meter. Meter'ı da götür. Meter da buraya gelsin. Yolu kapatsın. Hırsız kaçamazsın buradan. Meter'ı al buradan. Yoldan. Bak burada yol var bak. Aa, orada yollar kapalı. Onlara düt düt yap. Onlar yoldan çekilsin.
Değil.
Evet, bir tanesi gitti. Sırada diğer araba var. Sırada diğer araba var. Yolu açması lazım. Allah, kornaya bastı gene. Evet, diğer araba da kaçtı. Evet, çok güzel. Şimdi buradan bu buradan dönmesi lazım. Burada da okul otobüsü var. Yol kapalı burada da. O da okulun önüne park etsin. Bak burada da okul otobüsü var. Burası okul demek ki. Heh, o da orada kalabilir bence. Tamam, şimdi yolumuz açıldı. Meter oraya, buraya gelip burayı kapatabilir bence. Düt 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 düt. Evet. E, şimdi burası açık kaldı. Oraya da böyle büyük bir araba getirmemiz lazım. Vinç olabilir bence.
Hayır. Bence.
Sence ne bakalım? Yok artık, daha neler ya. Temizlik mi yapacak orada ya hırsız? Hırsız orada temizlik mi yapacak Samet Usta ya?
Bak burası da açık kaldı.
Sen iyice iyice şaşırdın. Aa, burası zaten yol değil oğlum. Burası uçurum zaten. Oradan kaçamaz. Düşer oradan. Hani örümcek adam suya düşüyordu, köpek balıkları yiyordu ya. O oradan kaçarsa zaten köpek balıkları bekliyor onu aşağıda. Yerler onu. <laughs> Yapıyorlar diye. <laughs> Nasıl yapıyorlar? E, bu sefer öbür taraf, yol tarafı açık kaldı. Oraya da bence polis arabası gelsin beklesin ya. O mu gelsin? Tamam, olur.
Hayır, polis arabası.
Bence de polis arabası. Çünkü kaçmaya kalkarsa kaçmaya kalkarsa polis arabası onu çok hızlı yakalar. Wow ya. Evet. Seni gidi hırsız seni. Bir daha evlere girmek yok, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı lan? Tamam mı oğlum?
Tamam.
<laughs> Atletme oğlum adamı.
Hakikaten oğlum.
Evet. E hırsızı yakaladık. Ne yapacağız şimdi peki? Aklında başka bir fikir var mı?
Evet, polis arabamız.
Polis arabamız.
Oo, orası kale gibi oldu ya. Hani geçen gitmiştik ya Sinirli Ayşe ablaların evine. Orada denize gitmiştik ya. Orada oradaki kumlardan kale yapmıştık. Aynı ona benzemedi mi?
Ne dedi?
Evet. Kova da var. Deniz var, kum var, kova var. Ne duruyorsun bakkal amca? Ne yapayım? Kale yapsana, <laughs> kale yapsana.
Helva yapsana, helva yapsana.
<laughs> Helva yap, söylesene annene helva yapsın yiyek ya. Şşş. Sen söyleyince yapıyor annene. Söyle de helva yapsın.
Helva yapmadım, karpuz yiyelim. Gel, karpuz var bu akşam, helva yok.
Helva yapsana, helva yapsana.
Şapkalar hep orada burada.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Nereye çufçufluyoruz?
Necmi'nin
Nereye çufçufluyoruz?
Bak.
Bakıyorum. Allah yolu, Allah yolu atladı. Eyvah. Eyvah. Kaza oldu, kaza oldu. Okul otobüsü devrildi Samet. Samet oto, okul otobüsü devrildi ya. Gördün mü? Çabuk çekiciyi çağır, çabuk çabuk. Çekici gelmesi lazım bence. Bence çekici gelmesi lazım. E Meter'ın da gelmesi lazım. Meter taşıyacak onları. Meter orada hırsızın yanında. He? Evet. Nereye götüreceğiz peki onları? Hurdacıya mı acaba? Tamirciye mi? Allah, kaza üstüne kaza oluyor ya. Bu acemi şoför ya. Ya usta sen ne kadar acemisin ya. Ne zaman öğreneceğim bu araba kullanmayı Samet Usta sen? Eyvah, Meter da devrildi. Aman Allah'ım. Bu halı çıldırdı ya.
Bak.
Heh.
Hırsız arabasına bindi kaşıyor.
Eyvah, ee, nasıl yakalayacağız onu? Polis arabası da kaza yaptı orada arkada. E, o nasıl ya? O nasıl oldu ya öyle? <laughs> Samet Usta. O polis polis arabası ters dönmüştü. Sen bizi kandırıyorsun he.
Bak.
Bakayım. Of. Hırsız arabası gene kaçtı ama. Gene kaçtı. Biz bunu yakalayamayacağız galiba bu hırsızı. Bana öyle geliyor.
Hemen ambulans gelsin.
Biz uğraşıyoruz uğraşıyoruz.
Ambulans.
Geçsene oğlum ambulans. Geçsene oğlum.
<laughs> Gelmiyor mu ya?
Ya geçsene hırsız araba.
Onların hepsi trene benzedi. Arka arkaya dizdi.
Ya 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 geçmeyeceğim. Hırsız üstüne bindim ya. Geziyorum ya.
Yok artık daha neler ya. Samet Usta iyice şaşırdın ya. Hırsıza bak nasıl gidiyor ya. Öf kaçtı Allah. Kaçtı kaçtı kaçtı. <laughs> Geri gel. <laughs> Geri geldi ya. Bu hırsız işi bilmiyor ya. Polis arabalarının yanına geldi ya.
Hı, gitmiyor.
Bir kere yaptığın için oğlum iki üç kere çek gelecek.
Hı.
Az böyle it takıldı. Az böyle it parmağınla. İt it it. <laughs> E oğlum ta tekerleğini bozdun. Biz ne yapalım? Ben sana dedim. Kırarsan oynayamazsın dedim. Oyuncak senin, istersen kırabilirsin. Ama kırarsan böyle oynayamıyorsun işte.
Hayır.
Bak polis arabası ta nereye, şey hırsız arabası ta nereye gitti? Polis arabası gidemiyor. Neden? Çünkü tekerini bozdun. Bak onu öyle bir, bir kere değil bir iki kere yapman gerekiyor. Bak böyle çekeceksin, tekeri tutacaksın, bir daha çekeceksin. Gene gitmiyor. <laughs> Bak gördün mü, gitmiyor. <laughs> İyi de babacığım, ben sana söylemiştim. Arabanı bozarsan, kırarsan bu sefer hırsızlar böyle kaçar işte. Bu da burada kaldı. Polis araban da burada kaldı, gördün mü? Eğer bozmasaydın tekerini rahatlıkla gidebilirdin. Onunla mı yakalayacaksın? E kaçtı hırsızlar, kaçtı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, hırsızlar kaçtı gitti Taner'i.
Basanın oldu. Bunu araba kişi evine geldi.
Öf ta. Evet, ta dedenlerin evine kadar gitti bak.
Bak yatıyor uyuyor.
Evet.
Hem de arabasına böyle yatsın.
Göremiyoruz biz ama. Biz göremiyoruz. Kaçarsan kenara görebiliriz belki.
Bak uyuyor.
Bakayım, göremiyoruz. Sen oradayken göremiyoruz. Kaç bakayım. Oo evet. Evet. Tam oraya gitmiş. Uyumuş değil mi orada? Uyumuş kalmış. Peki onlar uyurken polis yakalayabilir mi acaba?
Sen kimsin be? Ben orada arabamda uyuyordum. Sen kimsin ambulans? Sen git şaka. Ben uyuyorum.
<laughs> Hırsız ambulansı dövdü mü? İnanılır gibi değil ya. Bu oyunlarda yeni bir çığır açtın Samet Usta. Ambulans döven ilk hırsız. Allah ambulans. Aa, onları kovdu, şimdi ambulans mı uyuyor orada? Bakayım, evet hakikaten orada. Orası ne ya? Yatak mı? Herkes orada uyuyor Samet Usta.
Evet.
Oo, senin salıncağının altında hem de. Oo, hadi hadi iyisin gene. Gene iyisin gene. Kira alırsın onlardan. Senin yatağına gelmişler. Allah be. Ne kaza oldu. Öf. Öf. Arabalar, polis arabaları, ambulanslar havada uçuşuyor. Çılgın kaza devam ediyor. Yok artık sakın. Eyvah, polis arabası ne hallere düştü. Eyvah eyvah. Eyvah. Aha. Aha, polis arabası şey hırsız arabası kaçtı. Geliyor geliyor geliyor. Aha geldi. <laughs> Allah. Oo. Bu ta nereye geldi, o orada kaldı ya Samet Usta. Onun da şoförü senin gibi acemi galiba. Öf. Öf. Tamponu kırıldı, tamponu.
Ne?
Bir bak bakalım camları sağlam mı? Nasıl çarptı duvara ya? Nasıl bir kazaydı o öyle ya? Sağlam mı acaba?
Sağla.
Bir daha mı? Yok artık. Oo, üf. Bu sefer ambulans kazandı. Hırsız arabası geliyor. Allah. Of. E bunlar böyle kaza yapıyor, hiç kırılmıyorlar mı ya tamponları, tekerlekleri Samet?
Bir, iki, üç.